Merhaba arkadaşlar. Şimdi akvaryumun içi.
Evet, içine gir. Gel, sen göster arkadaşlar. Bunu gemi gibi yapmışlar oğlum.
Burası gemi.
Gemi, gemi, geminin içine girelim mi? Burada balıkları
Baba gel. Oha.
Neymiş bu?
Balık.
Küçük tepesi.
Baba o köpek balığı mı?
Ne var? Hayır.
Baba ısırır mı?
Isırır, bunlar da ısırır. Etobur bunlar.
Oha. Ho. Üstü açık bunların ya. <laughs>
Yok ya, buradan ne balığı olduğunu da yazıyor, onu bakalım.
Ne bu?
Neymiş?
Bizim geldiğimiz bu balık. Bu.
Bu evet, bu olan
Bu. Bu. Bizimki bu.
sivruşka balığı var.
Bizimki bu. Ay çok korkunçlar ama ya. Varik varik varik. Baba bak burada bir tane daha var balık. Varik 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 varik. Şimdi mini. Mari meski adım. İçine herhalde birisi bir şey düşürmüş. Baksana. Baba o yeşil şeyle birisi bir şey düşürmüş.
Hangisi?
Bak şurada yeşil bir şey var.
O, oraya şey süslerden düşmüş babacığım, yaprak. Hadi ilerle bakalım.
Şurada. Tamam. Aa! Oo baba! Ruby Ruby Ruby. Aa!
Görüş mü? Altı derin bak.
Altı çok derin, boğulursun burada ya. Baba ısırır mı?
Elini sokarsan ısırabilirler babam. Zaten elini, elini sokmak yasak bunlar.
Yasak tabi. Tabi polise gönderirler. Ama çok çok sinirlendim.
Tarafta o vurup büyükler var. Oo, şunlara bak.
Baba bunlar fena ısırır ya. Baba altı derin.
Evet, altı derin.
Baba ben bunu elimi soksam benim elimi ısırır. Abo, gobul gobul. Baba bu balina. Balina türü baksana.
<laughs>
İlerle bakalım.
Burası aynı.
Burası köpek balığının olduğu yer.
Bakayım.
Lan
Baba burada eğitim topları var. Ama baba bunlar köpek balığı değil. Köpek balığı bir tık daha büyük. Bu başka balık baba. Baba balık var. Bu.
Değiştirmişler burayı babam. Burası böyle aşağıya kadar şeydi, köpek balığının yeriydi. Kapatmışlar bunu.
Aa, baba bunlar balık. Köpek balığı değil. Köpek balığı daha büyük.
Evet.
Hadi biraz daha gidelim.
Gidelim gel.
Anne baba, baba en değişik balık bu. Buraya. Baba bak şurada, şu farklı. Baba bak bir tanesi farklı. Baba bu ısırır mı?
Isırırlar.
Baksana arada, arada. Oo, oo, vatos temizleyici var. Baba, bak şu var. Bunlar uyuyor. Bak bazıları uyumuş. Bak şu, bak bu farklı, bazı farklı balık da var içinde.
Gel şuradan izleyelim. Bak burada büyükleri izliyorlar gel.
Baba şu öne geçen.
Gel öne gel.
Oha. Baba gel.